Arkadaşlar herkese selam. Atışlarımdan önce ve sonra silahımın sürgüsünü biraz geri çekerek atım yatağını kontrol etmiş olduğum bu hareketle alakalı fazlaca soru ve yorum aldım. Kafalarda herhangi bir soru işaretine ve yanlış anlaşılmaların önüne geçmek amacıyla bu videonun uygun düşeceğini düşünüyorum. İngilizcesi press check olan bu hareket, silahın durumunu ve veya atım yatağını kontrol etmek amacıyla yapılan aslında idari bir silah kullanım hareketi. Bu hareketi doğru ve güvenli bir biçimde nasıl yaparız onun üzerine biraz sohbet edeceğiz. Onun için bugün şarjörümde antrenman fişekleri var. Yoğun olarak iki metotla yapılıyor. Silahımızı kurduktan sonra birinci metotta yine silahı kurar gibi sürgünün üzerinden kavradığım ve sürgüyü yaklaşık bir santimetre kadar kendime doğru çekip oluşan boşlukta fişeği tespit ettikten sonra sürgüyü bıraktığım metot. Burada önemli olan bir başka noktada sürgüyü geri bıraktıktan sonra muhakkak sürgünün yerine oturup oturmadığından emin oluyorum. Bunun sebebi silahımın irca yayı eskimiş olabilir ve bu yay eskiliğinden dolayı eski gücünde olmadığından sürgüyü yerine oturtamayacaktır. Veya silahım kirlenmiş olabilir ve bu durumda da silahın sürgüsünün tekrardan yerine oturmama ihtimali var. Bunların önüne geçmek için yapıyorum. Bir diğer metotsa tetik korkuluğun önünden yaklaştığım, silahın altından geldiğim, tüfekteki C tutuşuna benzer bir e, tutuşla sürgüye sarıldığım, aynen böyle bu şekilde. Buradan da sürgüyü kendime doğru çekip tekrardan görsel olarak fişeği tespit ettikten sonra bıraktığım metot. Bunlardan hangisi size uyuyorsa ikisinden bir tanesini seçebilirsiniz. Burada bir başka dikkat edilmesi gereken nokta, metotlar arasındaki silaha yaklaşma açıları çok önemli. Eğer sürgüyü yukarıdan kavruyorsam silaha geliş açım bileğimin üstünden olacak. Eğer ikinci metodu kullanacaksam, C tutuşunu kullanacaksam bu sefer de bileğimin altından silaha yaklaşıp e, tutuşumu yapıyorum. Bunu yapma nedenim tamamen emniyetle alakalı. Namlunun önüne geçmek gibi bir büyük hatanın önüne geçmek için. Silahın sağında solunda herhangi bir yerinde elimin gezinmesine izin vermiyorum. Üstten tutacaksam bileğimin üstünden silaha yaklaşıyorum. Alttan tutacaksam da bileğimin altından silaha yaklaşıyorum. Bu hareketlerin tamamını ve tüm silahla ilgili manipülasyonları yaparken tetik parmağımız her zaman tetik korkulun dışında, silahımızın namlusu da güvenli olan bölgeyi gösterecek. Son olarak dikkat edilmesi gereken, bu hareketi ilk kez veya pratiğini fazlaca yapmamış olan herkes için bu pratikleri yaparken önce mühimmatsız bir şekilde e, alıştırmasını yapmak. Antrenman sırasında da sıkça rastladığımız bir e, sorun şu oluyor, hepimizin başına geldi.
Mesafeyi doğru ayarlayamadığımız zaman silah otomatikman fişeği tahliye edecektir. Bu durumda asla paniğe kapılmıyoruz. Sürgüyü yerine oturtuyoruz. Düşen fişekle ilgilenmiyoruz. Kalan sahalar bizim. Bir diğeriyle doğru yapmaya gayret ediyoruz. Burada da emniyet ve güvenlikten asla taviz vermiyoruz. Tekrar ediyorum, parmağım tetik korkulun dışında, silah da her zaman güvenli olan bölgeyi gösteriyor. İkincisiyle yapıyorum. Daha az çekiyorum. Ve kontrolümü yaptıktan sonra da silahımı atışa hazırlamış oluyorum. Hepinize güvenli antrenmanlar.